Hepinize en içten sevgilerle selamlıyorum. Bugün Ümmü Seleme validemizin hayatıyla alakalı onun hayatının ana hususiyetlerinin üzerinde duracağız. Onları konuşacağız birlikte. Hazreti Ümmü Seleme Mahzum oymağından ve ilk Müslümanlardandır. İsmi, esas ismi Hint binti Ümeyye'dir. Oğlu Seleme'den dolayı Ümmü Seleme diye isimlendirilmiştir. Babası Huzay, e, Huzayfe veya Süheyl denilir. Parmakla gösterilen insanlardan bir tanesidir. Annesi ise Atike binti Amir'dir. Bu validemizin e, hepimizin bildiği Ammar bin Yasir süt kardeşidir. Aynı zamanda Halid bin Velid ve Ebu Cehil de Ümmü Seleme validemizin amca oğullarıdır. Mekke'de ilk tazyik görmüş, Mekke'de Müslümanların yaşadığı işkenceleri yaşamış ve bu yüzden ilk defa Habeşistan'a hicret etmiş, daha sonra da Medine'ye hicret etmiş sahabe hanımlarındandır. Dolayısıyla Müslümanların ilklerindendir. İlklerin çilelerini çekmiş, onları yaşamış ve iki hicret yaşamış bir annemizdir Hazreti Ümmü Seleme. Bu çileli hayatında onu yalnız bırakmayan, onunla birlikte olan birisi vardır. O da eşi, ilk eşi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önceki eşi Ebu Seleme'dir. Ebu Seleme Hazreti Ümmü Seleme için çok önemliydi. O eşi menendi olmayan bir insandı. Ondan daha iyisini, ondan daha güzelini göremiyordu hayatında. Bu güzel insan Ebu Seleme de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halasının oğludur. Böylelikle bir akrabalık bağları vardır arasında. İkisi birlikte çok büyük fedakarlıklar yapmışlar, İslam'a hizmet etmişlerdir. Bedir Savaşı'na katılmış, Uhud Savaşı'na katılmış ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vazifelendirdiği başka bir savaşta da yine komutan olarak bulunmuştur. Ebu Seleme'yi o kadar çok seviyor ki Ümmü Seleme validemiz, kendileri bir gün otururlarken şöyle konuşuyorlar. Ümmü Seleme diyor ki, ey Ebu Seleme, eğer bizden birisi ölürse birbirimize söz verelim, birbirimizin arkasından evlenmeyelim. Çünkü eğer ikimiz de cennetlik olursak cennette de birlikte olma ihtimalimiz olur. Bu yüzden diyor evlenmeyelim. Fakat Ebu Seleme diyor ki hayır ya Ümmü Seleme, eğer ben ölürsem sen evlen. Ve şöyle dua ediyor: Allah'ım Ümmü Seleme'ye benden sonra benden daha hayırlı, onu hiç kırmayacak, üzmeyecek, onu rencide etmeyecek bir eş nasip eyle diye dua ediyor. Tabi bu duayı Ümmü Seleme validemiz o anda çok anlayamıyor. Çünkü Ebu Seleme'den daha hayırlısını görmüyor, ondan daha iyisini görmüyor.
Bu güzel insan, eşi Medine'ye hicret ediyor, onunla birlikte hicret etmek istiyor fakat kabilesi Muğire bin Abdullah oğullarından bazı kimseler Ümmü Seleme'nin hicret etmesine izin vermiyorlar. Oğluyla birlikte alıkoyuyorlar. Onların alıkonulmasına, rahat alıkonulmasından rahatsız olan akrabaları ise müşriklerin elinden Seleme'yi alıyorlar. Yani Ümmü Seleme'nin oğlunu alıyorlar. Dolayısıyla validemiz iki hüznü birlikte yaşıyor. Her gün Ebtah denilen yere çıkıyor ve orada ağlıyor, sürekli ağlıyor. Çünkü hem kocasından ayrıdır, kocası Medine'de, hem de oğlunu almışlardır elinden, tek başına kalmıştır. Bu duruma çok fazla amca oğullarının gönlü razı olmuyor. Tekrar Seleme'yi geriye veriyorlar ve hicret etmesine izin veriyorlar. Tek başına Medine'ye kadar hicret ediyor ve Medine'ye ilk hicret eden Müslüman hanım olma e, şerefini de almış oluyor aynı zamanda. Eşi de ilk Müslüman e, hicret eden ilk Müslüman erkektir Medine'ye hicret eden. Ümmü Seleme validemiz ve eşi Ebu Seleme İslam'a çok güzel katkıları bulunmuş ve kendisi de Hazreti Ayşe validemiz gibi dirayetli, fetanetli, akıllı, çok verdiği kararlarda isabetli, isabetli kararlar veren bir annemizdir, mübarek bir annemizdir. Eşi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vazifelendirdiği bir savaşta Uhud'da aldığı yaralar açılınca bu yaraların tesiriyle şehit oluyor ve son nefesini verirken Allah Resulü onu cennetle müjdeliyordu. Gözlerini de bizzat kendisi kapatmıştır Ebu Seleme'nin. Ümmü Seleme validemiz bu vefattan sonra çok ağıt yakacaktı. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona müsaade etmiyor ve şöyle demesini istiyor. <clears throat> Allah'ım beni ve onu bağışla, arkasında kalanlar için sen ona halef ol. Ve yine diyor ki Efendimiz, ölmek üzere olan kimsenin yanındaysanız hayır söyleyiniz, melekler sizin söylediğinize amin derler. Efendimiz Ümmü Seleme'nin yetimlerine, onların başlarını okşuyor. Çocukları da Burre, Seleme, Zeynep, Umre ve Dürre'dir çocukları. Onların başlarını okşuyor ve onların gönüllerini alıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu vefat gerçekleştikten sonra Ümmü Seleme validemize Hazreti Ebu Bekir Efendimiz talip oluyor. Fakat o kabul etmiyor. Hazreti Ömer Efendimiz talip oluyor. Onu da kabul etmiyor. Çünkü Ebu Seleme'den daha iyisini, daha güzelini düşünemiyor. Arap kabilesinde, Arapların arasında vefat eden bir insanın, bir insana vefa olarak onun eşine ve ailesine sahip çıkma vardı. Bizdekinin tam aksine, yani Türk adetlerindekinin tam aksine, eğer bir kadın, hele asil bir kadınsa, hele yakınlarından bir kadınsa, dul kaldıysa mutlaka onunla evlenilir ve ona ve çocuklarına sahip çıkılırdı. Yani himaye etmek için. İşte böyle bir durumda bu asil hanımefendi Hicret diyarında, gurbet diyarında yapayalnız kalmıştı. Kendi e, kabilesinden uzak, doğduğu büyüdüğü memleketten uzak ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme validemize evlenme teklifi etmiştir ve bu teklifle, bu evlilikle koruma altına alınmıştır bu validemiz ve aynı zamanda bu evliliğin neticesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığı nurlu sohbetleri, onun, ondan aldığı feyizleri kendi oymağına, kendi kabilesine iletme, aracılık etme imkanını da bulmuştur Hazreti Ümmü Seleme. Fakat bu evlilikten önce Ümmü Seleme validemizin tereddütleri vardır. Der ki ya Resulallah, ben sizinle evlenmeye e, karşı değilim. Fakat ben yaşlı bir kadınım, çocuklarım var ve aynı zamanda çok kıskancım. Kıskançlığımdan dolayı sizi rahatsız edecek bir şeyler yapıp Allah'ın gazabına uğramaktan korkarım der. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona der ki ey Ümmü Seleme, kıskancım diyorsun, onu gidermesi için Allah'a dua edeceğim. Yaşlıyım diyorsun, ben de yaşlanacağım. Çocuklarım var diyorsun, o çocuklar benim de çocuklarımdır diyor ve aradaki engelleri kaldırarak bu şekilde Ümmü Seleme validemizle evleniyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ona da çok fazla bir şey vermemiştir. Yine içine gereken şeyleri koymak üzere iki testi, bir değirmen ve içi lif dolu bir yastık vermiştir Efendimiz. Ümmü Seleme validemiz Zeynep binti Huzeyme'nin odasına yerleştiriliyor. Çünkü Zeynep validemiz vefat etti. O yüzden onun yerine Ümmü Seleme validemiz yerleştiriliyor ve bir düğün yemeği yapılıyor. Herkese bu yemekten ikram ediliyor. Düğün e, yemeği yapıldıktan sonra, bu güzel evlilikten sonra bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ehli Beytiyle birlikte Fatıma validemiz, Ali Efendimiz ve onun çocuklarıyla birlikte otururken onların üzerine bir siyah örtü örtüyor ve bunlar benim ehli beytimdir diyor. Ümmü Seleme de diyor ki ya Resulallah ben diyor, ben ehli beytten değil miyim? Sen de onlardansın diyor ve ehli beytten saydığı, Efendimizin yanında ayrıcalığı olan dirayetli ve fetanetli bir e, akıllı bir hanımefendidir Ümmü Seleme validemiz ve çok önemli kararlar vermiştir. Duruşunu hiç değiştirmemiştir, hiç bozmamıştır hiçbir hadise karşısında. Hanımlar hatta bazı şeyleri Ümmü Seleme validemiz aracılığıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iletirlerdi. Birçok sahabenin erişemediği mevkilere de erişmiştir. Cebrail Aleyhisselam'ı Dıhyetül Kelbi suretinde görmüş ve kendisi şöyle diyor. Onun diyor Cebrail olduğunu getirdiği ayetleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hutbe irad ederek ashabına bildirdiği zaman o zaman anladım diyor. Onun Dıhye olduğunu zannetmişti ve bizzat görme şerefine nail olmuştur. Hicri altıncı yılda Müslümanlar Umre için yola çıktıkları zaman yola çıkıp fakat gidemedikleri o dönemde Hudeybiye Anlaşması'nın yapıldığı yerde Ümmü Seleme de oradaydı validemiz ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına birkaç defa kalkın kurbanınızı kesin demiş. Fakat kimse kalkmamıştı, dinlememişti. Efendimiz çok üzgün bir şekilde çadırına geri gelmiş. Ümmü Seleme validemiz de ona bütün herkesi harekete geçirecek bir fikir vermiş. Bu fikrini ulaştırmış. Yani Efendimiz onunla istişare etmiştir. Ya Resulallah, onlara ısrar etme. Anlaşma meselesinde başına gelen ağır yük ve fetih yapmadan geri dönmeleri onların çok zoruna gitti. Ve şunları ilave eder. Sen çık, kimseyle bir kelime konuşma, kurbanlığını kes ve başını tıraş et. Efendimiz aynen Ümmü Seleme'nin validemizin dediğini yapmıştır ve ashab-ı kiram efendilerimiz de e, tıraşlarını olmuşlar, kurbanlarını kesmişlerdir. Böylelikle bu hadisede Ümmü Seleme validemizin isabetli teklifiyle, e, teklif sunmasıyla tatlıya bağlanmıştır. Evet, bu güzel insan, dirayetli insan Ayşe validemizden sonra en çok hadis rivayet eden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanesinde iyi bir talebe, iyi bir öğrenci olmuş ve bütün ümmete de iyi bir mübelliğe olmuştur. Kendisi üç yüz yetmiş sekiz hadis rivayet etmiştir. Hadis rivayetinde Ayşe validemizden sonra gelir. Resulullah Efendimiz'i çok sevdiği gibi onun torunlarını da çok sever. Onlarla çok ilgilenirdi validemiz. Onların başına bir şey gelmemesi için elinden geleni yapar, çok ihtimam gösterirdi. Bir gün e, onu ağlarken bulurlar etrafındakiler ve derler ki ey Ümmü Seleme, neden ağlıyorsun? Rüyamda Resulullah Efendimiz'i gördüm. Üzerine topraklar serpilmişti. Üstü başı toprak içerisindeydi. Ne oldu ya Resulallah diye sordum. Hüseyin'i, Hüseyin'imi şehit ettiler dedi Resulullah Efendimiz. O yüzden ağlıyorum der Ümmü Seleme validemiz. Rüyasında görmüştür bunu. Ve bu rüyanın üzerinden az bir müddet geçtikten sonra Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit olduğu haberi ulaşır ve bu güzel annemiz üzüntüsünden baygınlık geçirir bu haberin neticesinde. O kadar düşkündü Resulullah Efendimizin torunlarına ve onun emanetlerine. Bu güzel annemizden rivayet edilen bazı hadis-i şerifler şunlardır. Diyor ki Resulullah Efendimiz'den duyduğunu aktarıyor. Kocası kendisinden razı olduğu halde ölen kadın cennetliktir. Bir başka hadis-i şerif, ey kalpleri döndüren Allah'ım, kalbimi dinin üzerinde sabit kıl. Yine kadınlardan birisi soruyor Ümmü Seleme validemize, Resulullah öfkelendiği zaman ne yapardı? Ümmü Seleme validemiz de diyor ki Resulullah öfkelendiği zaman yanakları kızarırdı. Onunla öfkeliyken Ali'den başka kimse konuşmaya cesaret edemezdi diyor. Bir başka kadın soruyor, Resulullah yolculuğa çıktığı zaman sallallahu aleyhi ve sellem ne yapardı? Ümmü Seleme de şöyle söylüyor mübarek validemiz, yolculuk dışında ve seferde beş şeyi yanından eksik etmezdi. Ayna, sürmedan, tarak, misvak ve saç fırçası. Perşembe günü yolculuğa çıkmayı severdi diyor. Yine evden çıktığı zaman ne derdi diye soruyorlar. Ümmü Seleme validemiz de şu cevabı veriyor. Evinden çıktığı zaman Allah'ım hata etmekten veya hataya düşürülmekten, sapmaktan veya saptırılmaktan, haksızlık etmekten veya haksızlığa uğramaktan, saygısızlık etmekten veya saygısızlığa uğramaktan sana sığınırım diye dua ederdi diyor. Bu güzel annemiz Ezvacı Tahirat'tan en son vefat eden, seksen dört yıl bereketli ömür süren Ümmü Seleme validemiz Medine'de vefat etmiştir. Baki kabristanına defnedilir ve cenazesini de Ebu Hureyre kıldırır. Kendini tanımada, açık sözlü, dirayetli, firasetli olmada her birerlerimizin Hazreti Ümmü Seleme validemiz gibi olmasını diliyorum ve bir dahaki seferde görüşmek üzere, hoşça kalın efendim.